Merhaba sevgili Yaşamın Pratik Gücü takipçileri. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün yeni bir podcast ile karşınızdayım. Bugünkü podcastimizin konusu çerçeve kontrolü. İyi bir detaylı bir konu olacak. Bu konuyla ilgili sitede detaylı bir makale var. Bir yıl önce yazdığım. Onu da kesinlikle okumanı tavsiye ederim. Ben viskimi hazırladım. Şimdi bir pro yakacağım ve direkt olarak konuya gireceğim. Sen de kendine bir çay kahve hazırla. Varsa bir bira aç, bir viski iç. Biraz keyif yap. Ki keyif yapman lazım. Sıkı bir çalışma gününün ardından keyif yapmak gerekiyor. Yani hayatımda sıkıntı, stresin olmamasının, keyfimin yerinde olmasının bir sebebi de keyif yapmaya fazlasıyla önem vermem. Tıpkı sıkı çalışmaya önem verdiğim gibi keyiflere de fazlasıyla önem veriyorum. Hiç eğlenmeyen bir adamsan yani kendi kendine bile eğlenebilmen lazım. Yani insanlarla eğlenmek de çok güzel ama kendi kendine böyle bir sakin bir akşamda dahi sana keyif veren bir şeyler yapman lazım. Tabii ki buna porno izlemek, <laughs> mastürbasyon dahil değil. Sadece biraz keyif veren, abartmadan biraz keyif alman lazım. Hayatta bazı şeyleri unutman, stres atman lazım. Bu açıdan da kendine bir şeyler hazırla. Ve bu podcast'i kulaklıkla dinlemeyi ihmal etme. Tüm podcastlerde olduğu gibi. Sonra insanlar demesin ne dinliyorsun sen böyle diye. Hazırsan başlıyoruz. İlk olarak çerçeve kontrolüyle başlayalım. Şimdi çerçeve kontrolü ne demektir? İngilizcesi bunun frame control'dür. Çerçeve kontrolü dediğimiz şey şundan gelir. Bütün insanların kendine ait çerçeveleri vardır. Yani ideolojileri, dünyaya bakış açıları vardır. Biz bütün dünyayı bir bütün olarak göremeyiz. Yani insan parçalamak zorundadır. Anladın mı? Herkes dünyayı aynı algılamaz. Bugün mesela Anadolu'da köyde yaşayan birisini düşün. Bir de Amerika, New York'ta yaşayan birisini düşün. İkisi de aynı dünyada yaşıyor. Ama bambaşka gerçekliklere sahip. İşte bu çerçeve kontrolüdür. Çoğu zaman çerçeve kontrolünü biz belirlemeyiz. Yani bize bir şeyler dayatılır. Ve toplum tarafından, çevre tarafından bu çeşitli dayatmalar, katman katman dayatmalar vardır. Bu dayatmaları biz kabul ederek, içselleştirerek dünyaya bakarız. Yani insan dünyaya bir bütün olarak bakamaz. İlla onu parçalamak zorundadır. İşte buna çerçeveler denir. Ancak her çerçeve aynı değildir. Herkesin çerçevesi eşit değildir. Tıpkı herkesin eşit olmadığı gibi. Kimi çerçeveler, kimi bakış açıları vardır ki kişiye güç kazandırır. Kimi bakış açıları vardır ki kişiyi mahveder. Yani birisi doğru bakış açısıyla başarıyı yakalar, para kazanır, kadın tavlar, vücudunu geliştirir, mükemmel bir hayat yaşar. Kimisi vardır hayatını mahveder, gider, intihar eder. Bunlar tamamen çerçeve kontrolüyle alakalı şeylerdir. Ve biz buna kontrol dememizin, yani çoğu zaman kontrol dememizin bizim kontrolümüzde olmasıyla alakalıdır. Ama çoğu insan için çerçeve kontrol edilemez. Mesela sana Dinle ilgili bir sürü dayatma olur. Toplumunla ilgili bir sürü toplumun ahlaki değerleri, normları, yaşantısı, milliyetin, ne yapman gerektiği, örf, adetler, davranışlar, işte çeşitli ideolojiler, bu feminizm oluyor. Ve çeşitli fikirler, çeşitli akımlar, çeşitli düşünceler derken aslında bir kişiye bir sürü ideoloji yükleniyor. Bu senin çerçeveni oluşturuyor. Eğer sıradan biriysen baskın bir çerçeven yoktur. Genelde sana öğretilen, gösterilen şeylerle sıradan bir insan olarak hayatına devam edersin ve bunun farkında olmazsın. Yani çerçeve kontrolünün özü bu. Ama dediğim gibi kontrol bunun farkındalığından gelir. Sen kendi gerçekliğini kontrol edebileceğini anladığın zaman çerçeve kontrol dediğimiz o frame control noktasına ulaşırsın. Şimdi çoğu erkek mesela beta inançlara sahip. Beta inançlar bir programlamadır, sosyal programlamadır ve çerçevenin zayıf olduğunu gösterir. Çünkü reaksiyon veriyorsundur. Yani bir dünya görüşün vardır, ona göre yaşamaya çalışıyorsundur. Mesela beta birisi ne yapar? Güzel kadınlardan fazla etkilenir. Onların bir melek olduğunu, masum olduğunu, çok önemli olduğunu düşünmeye başlar. Bu onun kendi zihninde tasarladığı bir şeydir. Onun gerçekliğidir. Mesela der yani, kız çok güzel ya da işte bu kız bana bakmaz ya da işte kız arkadaşımı çok seviyorum, onunla herhangi bir cinsellik düşünemiyorum, işte onu öpmeye bile kıyamıyorum moduna girer. Mesela bu beta çerçevesidir ve zayıftır. Şimdi bizim burada çerçeve kontrolünde bir amacımız var. Çerçevemizi güçlendireceğiz. Çünkü insanlar arasında çerçeveler çatışır, inançlar çatışır, gerçeklikler çatışır, iletişimler çatışır. Her zaman çatışma olmaz ama belli bir noktada çatışma gerçekleşir. Herkesin arasında bu gerçekleşir. Tabii ki bir tartışma programındaki gibi direkt bir çerçeve savaşından ziyade insanların gündelik hayatta daha pasif çerçeve çatışmalar olur. Anladın mı? Gerçekliğin çatışır. İşte ne bileyim siyasi görüşlerin çatışması bile bununla alakalıdır. Bir çerçeve savaşıdır. Yani baskın olan, diğerinden daha fazla inanan, diğerinden daha fazla şey olan tabii ki karşı tarafa daha baskın gelebilir. Ama bu bizzat tartışmadan ziyade seni inandığın değerlerle, inandığın duruşunla kendini ifade etmenle alakalıdır. Yoksa dediğim gibi sadece yobaz bir tartışma çerçeve kontrolünden ziyade bağnazlığa gidebilir. Bu açıdan da bunun ayrımını yapmak gerekiyor. Şimdi bir erkek olarak çerçeveni kontrol etmezsen ne olur? Şimdi sen çerçeveni kontrol etmiyorsan toplumun sana dayattığı yolda gidersin ve başarısız olursun. Bir erkek olarak başarılı olman gereken en az 3-4 alan var. Yani para kazanman lazım, vücudunu yapman lazım, kadınlarla ilişkilerde iyi olman lazım, hayatını düzeltmen, yani pek çok şeyin yolunda gidiyor olması lazım. Yani boş bir adam olmaman gerekiyor. Ve tüm bunları inşa ederken bir zihin yapısına, bir gerçekliğe inanman gerekiyor. Şimdi asıl nokta burada inançlara geliyoruz. Kendine olan inançların, aşırı özgüvenin, kendini sorgulamaman, kendini sabote etmemen, kendi gerçekliğine çok fazla inanman gerekiyor. Eğer senin gerçekliğinde zayıflıklar varsa, özellikle kadınlarla ilişkilerde mesela palavra testi dediğimiz çok önemli bir konu var.
Neden kadınlar seni palavra testine tabi tutuyor? Kadın senin gerçekten özgüvenli olup olmadığını görmek için ve palavra testlerini geçmenin en iyi yollarından birisi güçlü bir gerçekliğe sahip olmaktır. Yani kadın seni test ettiğinde ona reaksiyon vermeden kafan rahat bir şekilde gülerek, dalga geçerek cevap verebiliyorsan, yani bu güçteysen, baskın bir çerçevedeysen kadın senin dünyana girmeye başlar. Aynı zamanda diğer insanları da kendi dünyana çekmeye başlarsın. Kendi gerçekliğine çekersin. Onlar da senin düşündüğün gibi düşünmeye başlar. Senin gerçekliğinde yaşarlar. Sana reaksiyon verirler. Sense reaksiyon vermezsin. Enerjinin kaynağısındır. Gerçekliğin kaynağısındır. Pek çok ideoloji böyle başlar. Mesela bir alanda çok ileriye giden insanların aslında çok güçlü çerçeve kontrolleri var. Yani bu devrimciler de var, bir şeyi değiştirenler de var, komutanlar da var, siyasi liderler de var, yazarlar da var. İşte önemli kişilerin çoğunda çok güçlü bir gerçeklik kontrolü var. Yani dünyayı etki eden çoğu insan bazı şeylere çok inanıyor. Mesela Gandhi Hindistan'ı kurarken çok fazla kendine inandığı için hapishanede yıllarca yatmasına rağmen o çerçeve kontrolüyle aslında sonradan ülkesini yönetiyor. Aynı şey Atatürk için de geçerli. Aynı şey bir sürü siyasi lider, tarihteki önemli figür, ünlü kişiler için de geçerli. Ya bu insanların kendine ait güçlü bir gerçekliği var. Mesela yani tarihe damga vurmuş kişilerden birisi Che Guevara. Adam gidiyor dağlarda savaşıyor, bir şeyler yapıyor. Kendi inandığı değer için yapıyor bunu. Ya da savaşanlar, yani bir sürü savaşçı, bir sürü kendisine inanmış mesela Afgan mücahitler zamanında Rusya'ya karşı kendi inandığı değerler için, çerçevelerinin güçlü olduğu için savaşabiliyorlar. İşte çerçeve kontrolü bu kadar geniş bir şey. Ama bizim burada inceleyeceğimiz şey daha çok pratik hayatta, sosyal hayattaki yansımaları. Yani illa çok aşırı güçlü bir gerçekliğe sahip olmana gerek yok. Ama gerçekliğinin güçlü olması, sağlam olması, kendi gerçekliğinde yaşaman senin avantajın olacaktır. Şimdi çerçeveyi nasıl oluşturacaksın? Podcast'ın başında dediğim bir şey var. Her çerçeve eşit değildir. Bazıları seni başarıya, bazıları başarısızlığa götürür. Sen sürekli mesela kurban mentalitesindeysen, yani çerçeven çok zayıfsa, hayat çok zor geliyorsa, hayata kötü bir yönden bakıyorsan intihar etmeye eğilimli olursun. Pek çok insan intihar etmeye eğilimli. Yani bundan yıllar önce şarap içerek intihar eden birisi vardı. İsmini hatırlayamıyorum. Onun videolarını görmüştüm. Çok oldu belki 7-8 yıl öncedir. Adam gayet normal birisiydi ve intihar etmişti ve bütün insanları etkilemişti. İnternette bir sürü kişi ondan sonra intihar etmeye başladı. Yani düşün, zayıf bir çerçeve kontrolü veya yanlış bir çerçeve kontrolü, o gerçekliği oluşturduğun zaman bazı insanlar da seninle birlikte gidiyor o yolda. Yani yanlış yollara da insanlar kolayca düşebiliyor. Zayıflatan, onları yok eden şeylere. Ama aynı şekilde güçlü yollara da gidebilirsin. Doğru bir örnek gördüğün zaman, doğru bir çerçeve kontrolü, doğru bir gerçeklik gördüğün zaman senin hayatın değişmeye başlar. Pek çok kişi bana mesaj atıyor hayatımı değiştirdim diye. Niye? Çünkü onlara yeni bir gerçeklik sunuyorum. Onlara dayatılan, ezberletilmiş, kalıplaşmış gerçekliğin dışına çıkartıyorum.
Mesela adam parasız kız tavlayamayacağını düşünüyor. Ama bir geliyor, yeni gerçekliğe geliyor ve kız tavladığını görüyor. Pratik sonuçlar alıyor. İnanç, yani doğru inançlar ona doğru sonuçları getiriyor. Bu açıdan da hayatı değişiyor ve gerçek anlamda bu adam bambaşka birisine dönüşüyor. Bunlar işte hep çerçeve kontrolünün özellikleri. Şimdi çerçeve kontrolü inşa ederken birincisi doğru bakış açısından bakacağız. Hayata sen yanlış bakış açısından bakarsan mahvolursun. Şimdi mesela ben internette çok gördüğüm bir şey var. İşte çeşitli konulardan dolayı insanlar şey yazıyor işte. İşte doğa doğa bu zamanda mı doğdum? Hani doğacak başka zaman kalmadı mı? Tarihin en kötü dönemine geldik gibi şeyler söylüyorlar. Aslında bu karamsar bir bakış açısıdır. Ama gerçek değildir. Mesela şu anda tarihin en iyi döneminde yaşıyoruz. İnanılmaz rahat yaşıyoruz. İnanılmaz fazla imkanımız var. Çok fazla kıyafetimiz var. İstediğimiz zaman yiyebileceğimiz yemeğimiz var. Arabalarımız var. İstediğimiz yere gidebiliyoruz. Tatile çıkabiliyoruz. Belli şeyler yapabiliyoruz. Tabii ki bu kişiye göre değişmekle birlikte en alt tabakada olan kişi bile şu anda tarihte yaşamış insanların %99.9'undan daha şanslı. Neden? Çünkü çoğu insanın kıyafetleri olmadı, çoğu insanın özgürlüğü olmadı. Sadece köy hayatını çalışmakla, savaşmakla, sürekli bir şeylerle uğraşmakla, zorluklarla, acılarla mücadele ederek geçti. Şimdi mesela doğru çerçeveden ben baktığımda ne görüyorum? Tarihin en iyi döneminde yaşıyorum. Bir sürü şeye sahibim, bir sürü özgürlüğüm var, bir sürü rahatım var. Savaş tehdidi yok. Düşünsene eskiden köyde yaşıyorsun ve bir anda bir düşman ordusu, <laughs> ne bileyim düşün Anadolu'da köylüsün. Moğol ordusu geliyor, köyünü yağmalıyor. Kedi köpeğe kadar kesiyorlar. Herkes öldürüyorlar. Bütün erkekleri öldürüyorlar. Çocuklarını yaşlılara kadar, yaşlı kadınları bile öldürüyorlar. Yani düşün böyle bir zamandan şu anda konforlu evinde, koltuğunda oturuyorsun, yatağında yatıyorsun, televizyon izleyebiliyorsun, müzik dinleyebiliyorsun. Mesela müziğe bak. Yani eskiden insanlar istediği müziği dinleyemiyordu bile. Hani belli bir seçeneği yoktu. Radyo açıyorlardı. Ki müzik dinlemek bile aslında çok büyük bir lüks. Ve şu an YouTube'dan, Spotify'dan veya Apple Music'ten istediğin müziği dinleyebiliyorsun ve milyonlarca seçeneğin var. Yani istediğin yemeği de yiyebiliyorsun. Yani bir defa da olsa, paran az olsa bile gidip yiyebiliyorsun. Pizza yiyeceğim dediğin zaman pizza yiyebiliyorsun. Tatlı yiyeceğim dediğin zaman tatlı yiyebiliyorsun. Çoğu zaman insanların böyle lüksleri olmadı. Şimdi bu bakış açısından baktığın zaman hayat çok şanslı olduğunu hissediyorsun. Ve gerçek anlamda ben gerçeği söylüyorum. Yani bu tarihi doğru analiz ettiğinde ulaşacağın rasyonel bir sonuç. Bu sefer bakıyorsun çerçeven güçlenmeye başladı. Daha mutlu bir insan haline geldin. Mentaliten doğru yerden baktığın için doğru noktaları görüyorsun. Ve bir bakıyorsun hayatta pek çok fırsat var. İş fırsatları da var. Evet kolay değil ama para kazanmanın binlerce yolu var ve doğru yolu bulduğun zaman para kazanıyorsun. Borsadan, yatırımlardan, ıvır zıvır işlerden, çeşitli girişimlerden para kazanabiliyorsun. Kriptodan para kazanabiliyorsun. Borsadan para kazanabiliyorsun. İnanılmaz fazla seçenek var. Limitless filmini izlediysen orada şeyi görürsün. Adam ilk de depresyondadır.
Daha sonra hap alır. Yani hap tabii ki orada bir metafor yani. Ben hiçbir zaman o filmi işte adam hap alıyor, hayatı değişiyor olarak görmedim. Adamın hayata bakış açısı ve alışkanlıkları değişiyor olarak gördüm. Yani benim için orada adamın içtiği hap, NZT hapı falan filan işte böyle bir hap olsa gerçek diye hiç düşünmedim. Ben her zaman olaya daha farklı baktım. O filmi hep farklı değerlendirmişimdir. Adamın gerçekliği değişiyor. Bir bakıyorsun modern hayatta binlerce bekar kadın var. Sokakta, kafede, internette, her yerde, gece klaplarında inanılmaz bir fırsat görüyorsun. Bak çerçeven doğru çalışmaya başlıyor bu sefer. Yani normalde beta bir erkek ne düşünüyor? Ayşe'den başkası olmaz hocam, Ayşe istiyorum, yardım edin hocam, eski sevgilimi unutamıyorum diye geliyor. Sen bu bakış açısından doğru bir çerçeve kontrolünden baktığın zaman bambaşka bir yere ulaşıyorsun. Şimdi ilk önce dediğim gibi hayata doğru bakacağım. Bak bu örnekler çok önemli. İkincisi kendine aşırı güveneceksin, kendine inanacaksın. Pek çok zaman çoğu erkek kendi kendini sabote eder. Mesela adam benden olmaz, benden adam olmaz, ben yapamam, ben edemem, ben yapamadım, ben edemedim, babam şöyle dedi, böyle oldu, hayatta başım şu geldi diyerek sabote eder. Çünkü kendisinin inanmasına için bir sebep yoktur. Hani böyle düşünür. Ha benim kendime inanmam için bir sebep yok diye düşünür. Aslında özgüven sebepsizdir. Yani özgüveni sonuçlara dayandıramazsın. Yani mesela şunu diyemezsin. 50 tane kadınla yatayım o zaman özgüvenli olacağım. Hayır. Zaten 50 kadınla yatmak için aşırı özgüvenli olman lazım. Kendini gösterebilmen lazım. Hani yoksa olmaz. Ya da işte çok başarılı olayım özgüvenli olurum. Hayır. Çok başarılı olmak veya 50 kadınla yatmak bir sonuçtur. Sebebi senin özgüvenin ve özgüven içinde bir sebebe ihtiyacın yok. Yani illa yakışıklı olmalıyım, zengin olmalıyım, kaslı olmalıyım, o olmalı, bu olmalı diye dayatamazsın. Yani böyle olmaz. Sen kendine güveneceksin, inanacaksın. Ve temel noktası nedir biliyor musun bu çerçeve kontrolünün? Bir, neden olmasın? Mesela araba süremiyorsun, ehliyetin yok. Neden araba süremeyeyim? Herkes sürebiliyor. Bitti. Kız arkadaşım yok. Neden kız arkadaşım olmasın ki? Neden? Yani neden olmasın? Birçok adamın var. Benim de olabilir. Bitti. Yani böyle neden olmasın diye düşüneceksin. İkincisi, başkası yapabiliyorsa ben de yapayım. Yani bir adam yapmışsa sen de yapabilirsin. O adam belki daha fazlasını yaptı, daha kısa sürede yaptı. Olabilir. Ama sen de yapabilirsin. Yani senin yapmayacağın anlamına gelmiyor. Sen de aynı şeyi başarabilirsin. Sadece yapman gereken şey pozitif mentalitede kalmak. Bu açıdan bu iki noktadan bakarsan özgüvenini ve kendine olan inançlarının arttığını göreceksin. Üçüncü nokta ise gerçekliğini sağlam kurman gerekiyor. Şimdi şöyle bir sorun var. İnançların sağlam değilse, yani mesela diyelim ki ben kendime çok güveniyorum.
Ve işte gittim bir kıza teklif ettim. İşte gece klubunda kız beni direkt reddetti. Mesela birçok erkek oyunda böyle düşünüyor. Sonuca bakıyor, olumsuz, gerçekliği yıkılıyor. Mesela benim ona öğrettiğim her şeyi unutuyor. Ve öğrettiğim şeylerin yanlış olduğunu düşünmeye başlıyor. Çünkü kız reddetti. Ya da adam gidiyor 5 kere reddediliyor. Gerçekliği yıkılıyor. Veya işte adam motive oluyor, gaza geliyor bir şekilde. Gidiyor gerçek hayatta. Para kazanamıyor. Ne oluyor? Gerçekliği çöküyor. Veya bir işi başaramıyor. Ne oluyor? Gerçekliği çöküyor. Şimdi burada önemli bir nokta var. Pek çoğunuz şunu diyebilir. Hocam hani burada gerçekçi olmakla hayalperest olmak, hayal dünyasında yaşamak arasında hani büyük bir fark olması lazım. Yani şimdi hayallerde yaşayanı gerçekler siker diyeceksin. Anlıyorum. Ama şurada çok ince bir nokta var. Bak bunu anlaması da kolay bir şey değil. Birincisi gerçekçi olacaksın. Yani benim bahsettiğim şey kendi kendini kandırmak değil. Yani işte ben mükemmelim deyip ya da işte mükemmelim deyip de 5 yıl hiç kız arkadaş yapamıyorsan hani gerçekler ortada. Sen istediğin kadar kendini kandır. Bu kendini kandırmaktır. Ama kendine inanmayı kesmeyeceksin. Çünkü kendine güvenmezsen, yani sen kendine güvenmediğin zaman kimse sana güvenmez. Kimse sana destek çıkmaz. Kimse seni senin kadar düşünmez. Yani burada bir bencillik, bir pozitif bencillik, burada bir kendi çıkarlarını, kendini ileri iten bir pozitif mentalitenin olması lazım. Yani kendine aşırı güveneceksin. Yani iş dünyasında deneyeceksin. Eğer olumsuz ilk sonuçta yıkılıyor gerçekliğin, yani bir çeşit bunu kaldıramıyorsan o zaman tabii ki inançların zayıf olduğu için depresyona gireceksin. Hayatın gerçekleri, acı gerçekler senin çerçeve kontrolünün üstüne çıkacak. Bu noktada ne olacak? Sen kaybedeceksin. Yani başarılı olamayacaksın. Şimdi bunu nasıl sağlayacağız? Dediğim gibi hayallerde yaşamayacaksın. Hem gerçekçi olacaksın hem kendine inanacaksın. Biraz paradoks durabilir. Evet, yani pek çok konsept mantıkla direkt anlaşılamaz. Yani çok fazla sorgulamayacaksın. Yani şimdi mantıklı düşünüp de işte burada çelişkiler var dediğin zaman bu iş yürümez. Belli noktaları tabii ki oyunun ve bu özellikle içsel oyunun dogmatiktir. Yani tarihte pek çok şey dogmatik bazı pek çok şey başarı sağlamıştır. Mesela bizim tarihimizde Çanakkale Savaşı'nı kazanmamız aslında dogmatik inançlarla alakalıdır. Yani biz kendimiz inanmışız, savaşı kazanacağımıza inanmışız. İmkansızlıklara rağmen kazanmışız. Şimdi rasyoneliteye bakarsan o savaşı kaybetmemiz gerekiyordu. İşte hayat da böyledir. Bazen rasyonellikle algılayamazsın. Bu seziyle alakalı, yani sezmen, hissetmenle alakalı. Bu da çok önemli bir şeydir. Genellikle modern hayatta bu sezilerin bir kısmını çok önemsiz hale getirdik veya anlayamadık. Yani çok fazla deneysel bir yaklaşım uyguladığımız zaman bu sezileri kaybediyoruz. Bunu da bilmek lazım. Şimdi ben kendime inanıyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben bir klaba gitsem, o gece beni 20-30 tane kız reddetse, Yani tabii ki moralim birazcık bozulabilir, keyfim kaçabilir. Ama kendime olan inançlarımı kaybetmem. Bir sonraki gün tekrar giderim. O gece olmadıysa. Bir daha olmadıysa bir sonraki gün tekrar giderim. Tabii ki burada hatalarımı düşünürüm. Yani tarzım mı kötüydü, yaklaşımım mı kötüydü, enerjim mi kötüydü? Bunları hep düşünürüm. Ama kendime olan inancımı kaybetmem. Yani yöntemi sorgularım, kendimi değil. Anladın mı? Neden reddedildiğimi sorgularım. Bunu kişisel algılamam. Kız benim belki yaklaşımımı reddetmiştir. Hani belki o an onun moduyla alakalı bir problem vardır veya benim modumla alakalı bir problem vardır. Aramızda bir uyumsuzluk olmuştur. Bunu düşünürüm. Ya da bir işe girdim, beni kovdular. <clears throat> İş bulamadım. İşte ben işe yaramaz bir adamım, benden olmaz veya işte kızlar bana bakmıyor, intihar edeceğim moduna girmem. Kendimi burada kötü bir şekilde eleştirip kendi özgüvenimi, kendi inançlarımı, kendi gerçekliğimi yıkmam. Hayır. Gerçek dünyamda, yani o gerçekliğimde ben güçlüyüm, ben önemliyim ve ben başarılı olacağım. Bunu devam ettirdiğinde kesinlikle başarılı oluyorsun. Gerçekliği sen şekillendiriyorsun. Yani dünya sana reaksiyon veriyor. Mesela iş görüşmesini düşün. %100 özgüvenle gidiyorsun. İşe alacaklarına dair şüphen yok. Çok iyi bir oyun, yani davranış sergiliyorsun iş görüşmesinde. Ha, seni kabul etmediler. Önemli değil. Bir sonraki iş görüşmesinde aynı şeyi yapıyorsun tekrar. Bir bakıyorsun birkaç iş görüşmesi içinde kesinlikle işe girmiş olacaksın. Çünkü insanlar senin o enerjini, iş bitirici potansiyelini, kendine güvenini anlayacak. Yani kendini sabote etmediğini, kendine aşırı güvendiğini anlayacak ve sebebini merak edecekler. Tabii ki sebebini de sen sağlayacaksın. Bu sadece yani inançlı olmuyor, performansınla da oluyor. Yani gerçekte de bir şeyler gösterebilmen, hani bir yani özgüvenine bir beklenti oluşturmuşsan onu da karşılayabilmen gerekiyor. Eğer karşılayamazsan tabii ki de insanlar senin sahtekar olduğunu düşünecektir bu sefer. Ve sahtekarlar sevilmez. İnsanların hayal kırıklığı yaşamasına yol açarsın. Bu da çerçeve kontrolünde kötü bir durumdur. Yani insanlar çok büyük beklentilere girdi senden. Bu sefer sen o beklentileri yönetemedin veya onu kontrol edemedin. Belki kendinden de yüksek beklentilerin vardı, oluşmadı. Bu açıdan bunlara dikkat etmen gerekiyor. Şimdi çerçeveni inşa ederken dediğim gibi gerçekliğinin çok güçlü olması lazım. Diğer insanlara üstün gelmesi lazım. Mesela çok kişi senin pek çok noktada başarısız olacağını düşünüyor. Çünkü hayatın gerçekleri vardır. İşsiz kalacaksındır, kız arkadaşın yoktur. Çoğu erkekte çok kötü bir durum söz konusu. Ha, bir dönem bende de söz konusuydu. Ben bunu nasıl aştım? Ben her zaman kendime inanmışımdır. Yani belli bir dönem çok karamsar olduğum dönemler var. Ama onun dışında her zaman geleceğimin iyi olduğuna dair bir inancım vardı. Bilmiyorum, belki benim karakterimle alakalıdır, yapımla alakalıdır. Hani genel olarak belli bir karamsarlığım vardı, bir depresif yönüm vardı gençken. Ama geleceğime dair kaygım yoktu, biliyor musun? Geleceğime dair kaygım yoktu. Bir şeyleri başaracağımı, bir şeyleri yapacağımı biliyordum. Ama şimdi yapamamanın verdiği bir acı vardı üstümde. Bir depresyon vardı, anladın mı? Şimdi bir şey yapamamanın verdiği bir hayal kırıklığı, bir ağırlık vardı üzerimde. Ama zamanla onu atıp gerçekten potansiyelimi ortaya çıkardım. Bu da tamamen inançlarla alakalı. Çünkü pozitif inançlarda kalmak her zaman çok zor. Negatif olmak, depresif olmak, karamsar olmak, zayıf çerçeve kontrolünde olmak çok kolay. Mesela Ekşi Sözlüğü takip ederim. Bazen Twitter'ın gündemini takip ediyorum ama yani genelde gündem takip etmem. İşte bu gündemi takip etmememle ilgili bir sürü tweetim var. İşte haber izlemememi ve gündemi takip etmemekle alakalı bir makalem de var sitede. Geçen yıl yazdım. Onu da okuyabilirsin. Gündemi ben normalde takip ediyorum ama ara ara bakarım. Ara ara baktığımda şunu görüyorum. İnsanlar sürekli bir şeylere reaksiyon veriyor. Dünyada bir şey oluyor. Bir siyasi bir şey söylüyor. İşte bir savaş oluyor. Bir çatışma oluyor. Birisi bir şey diyor. Ve insanlar deli gibi reaksiyon veriyor. Yani insanlar enerjilerini kontrol edemiyorlar. Sürekli birilerine enerji veriyorlar. Ya birinden nefret etmek, birini düşünmek bile bana göre enerji vermektir. Ben bu konuda bencilimdir. Dünyaya enerjimi vermek istemem. Dünyada enerji almak isterim, anladın mı? Enerjimi kontrol etmek isterim. Bak bu güçlü bir çerçeve kontrolün özelliğidir. Mesela insanlar görüyor işte birisi şöyle bir şey söylemiş. Ona küfrediyorlar, nefret ediyorlar, ona saydırıyorlar. Enerjilerini ona veriyorlar. Ya da bir olay oluyor, enerjilerini ona veriyorlar. İşte birisi bir şey olmuş, yani kötü bir olay olmuş, insanlar onu konuşuyor. Sürekli insanlar reaksiyon veriyor. Aslında ben reaksiyon vermem. Beni ilgilendirmez. Hani dünyada kötü şeyler olabilir. Her zaman vardı. İşin ilginç yanı şu anda dünyada daha az kötü şey var. Yani daha az cinayet var, daha az tecavüz var, daha az kötülük var diyebilirim. Ahlaki açıdan, etik açıdan bakıyorsan. Geçmişte daha fazlaydı. Şimdi daha az. Niye mesela? En basitinden geçmişte bir erkek tarafından öldürülme ihtimali yani. Bir savaşta, bir anlaşmamazlıkta, bir uyuşmada, bir tarla davasında, bir su kavgasında, bir trafik şeyinde ölme ihtimali daha fazlaydı. Şimdi daha az. Şu anda da oluyor, olmuyor değil, sıfır değil. Ama daha az var. Bunu bildiğin zaman dünyaya reaksiyon vermiyorsun. Ve ben kendi gerçekliğimde yaşıyorum. Ne yapıyorum? Kendimi sürekli geliştirmek için bir şeyler deniyorum. Fırsatlar araştırıyorum. Sürekli fırsatlara bakıyorum. Ve sıkı çalışıyorum. Bir şeyler yapıyorum. Sonra geliyorum keyif yapıyorum. Keyif yaparken de herhangi bir negatiflik istemediğim için gündemi takip etmiyorum. Haber izlemiyorum. Ne yapıyorum? Keyifli bir müzik açıyorum. Çünkü bu sayede negatif enerjimi atıyorum. Ve çalışmışım enerjimi, pozitif enerjimin de bir kısmını işime harcamışım. Rahatlamışım yani, anladın mı? Hem tatmin olmuşum hem de keyif yapıyorum. İkisi bir arada mükemmel bir uyumda. İşte güçlü çerçeve sana bunu sağlıyor. Başarılı olmanı sağlıyor. Neden? Çünkü normal insanın çok fazla bahanesi var. Şimdi normal birine gider dersen normal birinde ne para var, ne kadın var, işte ne başarı var, ne doğru mentalite var. Hiçbir şey yok. Normal birisiyle konuştuğum zaman yani böyle çevrede acılar içinde olduğunu görüyorum o adamın. Hani o adam acılar içinde. Bu adamı düzeltemezsin. Tabii ki o adamı düzeltmeye çalıştığın zaman bu gerçekliği kabul edemiyor. Yani yeni gerçekler, yeni inançlar oturtmak, onun çerçevesini güçlendirmek mümkün olmuyor. O ne yapıyor? İşte kendi bahaneleri var. Ya bir de insanlar duygusal olarak fikirlerine bağlıdır. Yani bir fikir varken insanlar mantıksal olarak tartışmaz.
Mesela felsefi tartışmaları bile izliyorum ara ara. Yani düşün koskoca profesörler, yani bir fikir felsefeleri var, bir konuda fikirleri var, bir teori geliştirmişler. Yani adam mesela o teorinin yanlışlandığını orada görüyor ve yanlış çıktığında hissediyor, anlıyor. Ama vazgeçmiyor. Neden? Duygusal olarak bağlı. Adam o fikre duygusal olarak yatırım yapmış. Şimdi mesela kaybeden birisi de bir fikre yatırım yaptıysa, işte o kötü mentalitesine, o kötü çerçevesine yatırım yapmışsa duygusal olarak veya düşünsel anlamda, yani bu konuya kafa yormuş ve bunu ulaşmış. O zaman ne yapıyor? Onu savunuyor. Şimdi mesela sen onun gerçekliğini zorla değiştiremezsin. Yani senin gerçekliğin ona baskın geliyor, senin daha başarılı olduğunu vesaire görüyor. Ama bu da onun direkt olarak değişmesini sağlamıyor. Ama sadece senin daha başarılı olduğunu görüyor, seni kıskanıyor. Ya sana özeniyor ya da senden nefret ediyor. Çünkü kendisini kötü hissetmesine yol açıyorsun. Çünkü bakıyorsun sen ondan daha iyi noktadasın. Özellikle tanıdığın biri ise, yani o kişi kötü bir çerçeve kontrolünde, sen iyi bir çerçeve kontrolündesin. İşte çocukluk arkadaşındır, o hiçbir şey olamamıştır. Sen onun 100 katı yukarıya gelmişsin. Bu sefer seni kıskanmaya başlıyor. Seni çekemiyor. Böyle şeyler hayatın içinde oluyor. O yüzden güçlü bir çerçeve kontrolünde kalmak tabii ki daha zor. Ve insanların çerçevesinde direkt olarak değiştiremezsin. Ama baskın gelirsin. Senin baskın geldiğin yerde diğer insanlar sus pus olur. Bazen öyle ortamlara denk gelirsin ki sen ortama dahil olduğunda diğer kişilerin sesi çıkmamaya başlar. Yani onlar konuşmayı bırakırlar. Çünkü sen direkt olarak onlardan daha güçlü bir çerçeve kontrolü, daha baskın olarak odaya ve olaya dahil olmuşsundur. Şimdi çerçeve kontrolünü özetleyeyim. Birincisi kendine inanacaksın. İkincisi kendi gerçekliğini kontrol edeceksin. Toplum tarafından sana dayatılan her şeyi çok fazla doğru kabul etmeyeceksin. Üçüncüsü doğru noktadan bakacaksın. Bahsettiğim tarihin en iyi döneminde yaşıyoruz. Fırsatlarla dolu bir dünyayı görmekle ya da bunun tersine acılarla dolu, kaosla dolu, ölümle, kötülüklerle, tecavüzler, katiller, hırsızlar, işte olumsuz olayları gördüğün zaman ne olur? İntihara meyilli olursun. Dünyadan acı vermeye başlar. Bu da bir çerçeve kontrolü, bir de gerçektir. Yani benim bahsettiğim de gerçek, bu da gerçek. Ama hangisini seçeceğimiz çok önemli. Çünkü burada amaç gerçeği bulmaktan ziyade gerçeğin içinde kazanmak. Bak, bu önemli bir nokta. Eğer kazanamıyorsan, yani çerçeven sana kaybettiriyorsa, seni daha kötü etkiliyorsa, psikolojini bozuyorsa o zaman seçmeyeceksin. Yani mesela sen gidip de kötü bir çerçeve seçip işte depresif, şişman, kötü giyinen, başarısız, fakir, abazan bir duruma düşersin. Bu senin tercihindir. Sen bu gerçekliği tercih etmişsindir. Bu gerçeklikte yaşamışsındır. Debeleniyorsundur, sürünüyorsundur. Ama doğru gerçekliği seçersen, fırsatlarla dolu mükemmel bir dünyada yaşıyoruz. Bir sürü fırsat var, başarmam gerekiyor düşündüğün zaman bambaşka bir gerçekliğe gidersin. Tıpkı Limitless filmindeki gibi. Yani o bambaşka bir dünya. Aynı adam farklı iki hayat yaşıyor yani. O açıdan sen de aynı şeyi yapabilirsin. Mümkün. İnandığın zaman gerçekten belli bir süre sonra mümkün oluyor.
Sonrasında gerçekliğini sağlam kuracaksın. Gerçekliğe yakın olacaksın ama inançların sağlam olacak. Kendini aşırı fazla sorgulamayacaksın. Yöntemlerini sorgulayacaksın. Nasıl yapmalıyım? Nerede hata yaptım diye düşüneceksin. Benden adam olmaz diye düşünmeyeceksin. Bu hataya düşmeyeceksin. Kendini değil, yöntemini sorgula. Bunu unutma. Onun dışında kazandıran bir gerçeklikte yaşa. Ve alışkanlıklarını da buna göre düzenle. Yani baktığın, gördüğün şeyleri uygulaman lazım. Sıkı çalış ve enerjini doğru kontrol et. Ve keyif yapmayı da unutma. Çerçeveni de güçlü tut. İnsanların seni çok fazla etkilemesine izin verme. Kendi gerçekliğinde yaşa. İnsanları kendi gerçekliğine çek. Yani onların inandığı şeylerden daha fazla kendine inanman lazım. Özellikle kadınlarla ilişkilerde aşırı özgüven konseptinde buna çok değindim. Yani kadın seni test etse, defalarca kez test etse, aksilerini söylese bile yani senin çerçevenin yıkılmaması lazım. O sefer ne oluyor? Kadın senin dünyana giriyor ve senin dünyanda sana itaat etmeye başlıyor. Senin dünyanda yaşamaya başlıyor ve sana tapmaya başlıyor. Yani ben bunu yüzlerce kez yaşadım. Sen de yaşayabilirsin. Bu açıdan bunları iyi düşün. Rasyonel olarak çelişkili olabilir, paradokslar olabilir, mantık hataları olabilir. Ama bu iş böyle çalışıyor. Kendine iyi bak. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere.